Anneciğim. Ah, yağmur çok soğuk. Nereye saklanabilirim?
Ağlayan bir bebek mi var? Ne kadar da tatlı bir şey. Kollarıma gel.
Uh-huh.
Ve yağmur dindi. Güneşe gülümse. Sana Emma adını vereceğim. Yeni bir kıyafete ihtiyacın var.
Whoa!
Kimin yardım edeceğini biliyorum. Merhaba. Senin için bir şeyim var.
Daha fazlasını görebilir miyim?
Buna ne dersin?
Vay canına.
Wow!
Evet. Tam da istediğim şey.
Bir fırça kullanalım.
Great!
Sırada ne var?
Yeni bir kıyafet zamanı. Fazla parçaları çıkaralım. Değişime hazır mısın?
Evet.
Boyaya batıralım. Tutamları belirginleştirelim.
Uh-huh.
Mükemmel.
Teşekkür ederim Lalilu.
Good job!
Woohoo!
Aha!
Ben kaçtım. Bu da ne? İlginç görünüyor.
Uh-oh.
Uh-oh. Ev gibi hissettiriyor. Ah, elbise kirlendi. Bakalım bu ne?
Oh.
Ve bu? Kontrol edelim.
Wow!
Bu annemin makyajı.
Ah.
Hadi deneyelim.
Great!
Ne düşünüyorsun? Çok güzel oldun.
Emma, ikramlar getirdim. Ne? O da ne? Benim göz farlarım mı? Ah, bu benim son paletimdi.
Üzgünüm anneciğim.
Tatlım, ne güzel bir değişim yapmışsın.
Beğendin mi?
Evet, gerçek bir yeteneğin var. Bütün makyajı alabilirsin. Benim akıllı kızım.
Lalilu, bir sırt çantasına ihtiyacım var.
İşte oldu.
Whoa!
Voila!
Aha!
Bunu istiyorum.
Sevimli bir toka. Annenizden yardım isteyin. Fazla parçayı keselim. Kumaştan cep. Bir fırçayla boyayalım.
Bütün makyajım sığacak.
Oje, işte sırt çantan.
Vay, teşekkür ederim.
Sana yardım etmeliyiz.
Good!
Her şey hazır. Ah, anneciğim.
Emma, hadi yürüyüşe çıkalım.
Evet.
Hadi gidelim. Bak, oyun parkı. Ne kadar çok çocuk var. Oynamak ister misin?
Yes!
Herkese selam. Hey, sen de kimsin? Ne garip bir görünüm. Kıyafetin çok tuhaf. Ah, kim böyle giyinir ki?
Ew.
Senin gibi çocuklarla oynamayız. Benim gibi çocuklar mı?
Yeah.
Bende bir sorun mu var?
Woohoo!
Uçuyorum. Aa. Canı yanmış olabilir. İyi misin? Sadece biraz başım ağrıyor. <laughs> Ne kadar da dağınık. Ona kaba davranma. Sana yardım etmemi ister misin? Evet, lütfen. Her şey sırt çantamda. Fırçayı bulalım.
Aha!
Seni bir düzeltelim. Aha! İşte oldu.
Great!
Biraz dudak parlatıcısı sürelim. Hepsi bitti. Vay, şimdi çok güzelim. Hadi ama.
Okay.
Burası benim yaşadığım yer. Vay canına. Ne kadar çok alan var.
Fantastic!
Eyvah!
Aa! Düşmek istemiyorum.
Hey!
Ha, evet.
Mm-mm.
Neredeyim ben? Canın yandı mı? Yeni bir görünüm zamanı. Ama sadece bir lira var. Şimdi düzelteceğiz. Salon, buraya gel. Gerçekten mi? Pembe tutamlar ister misin? Evet, istiyorum. Saçını süsleyelim. Bunu çok sevdim. Peki ya tişört ve etek? Tada! Vay canına. Bu benim için mi? Mükemmel. Şimdi sadece biraz daha. Makyaj ekleyelim. Yanaklara pudra sürelim. Birinci sınıf. Yorumlara yazın. Makyaj yapmayı seviyor musunuz? Geri dönme zamanı. Teşekkür ederim Lalilu. Hoşça kal. Mia, işte geldim. Vay canına. Emma, bir süper model gibi görünüyorsun.
Yeah.
Gerçekten mi? O makyaj harika. Çok şıksın.
Thank you.
Sana da yardım etmemi ister misin? Evet. Burada çok fazla şey var. Hmm, ne seçmeli? Biliyorum.
Yay!
İki süper havalı kıyafet buldum.
Amazing! I like it.
Moda şovu zamanı. Müzik.
Yay!
Bir prenses gibi görünüyorum. Mia, sen benim en iyi arkadaşımsın. Ve sen de benim Emma. Bir bilezik seçelim.
Wow.
Pembe. Bunlar bizim dostluk tılsımlarımız. Makyajımı yapar mısın? Evet. Vay canına. Ne kadar çok makyaj. Pembe parıltılar ekliyorum. Gözlerini açma Mia.
Okay.
Hepsi bitti.
Yippee!
Emma, bunu nasıl yapıyorsun? Bir makyaj sanatçısı olmayı hayal ediyorum. Ama kendi makyajım bile yok. Endişelenme. Bir fikrim var. Lalilu'yu arıyorum. Ah, Mia'dan bir arama. Alo. Lalilu, Emma için bir makyaj çantasına ihtiyacımız var. Sorun değil. Bir kalp şekli alalım. İkiye keselim. Voila! Yarımları birbirine takalım. Bir renk seçelim.
Küçük boşlukları dolduralım. Süper sevimli. Bir kayış dikelim. Kullanışlı ve şık. Yakala. Hoppa. Bu da ne? Bu senin için bir hediye. Teşekkür ederim. Onu her yerde takabilirsin. Çok havalı. <laughs> Beni terk edemezsin. Kararımı verdim.
Bye.
Ama seni seviyorum. Zavallı kadın ağlıyor. Ona yardım etmeli miyiz?
Yeah, let's go.
Hanımefendi, iyi misiniz? O terk edip gitti resmen. Hepsi bu mu? Küçük bir değişime ne dersin? Bu iyi olurdu. Makyaj çantama ihtiyacım olacak. Bir renk seçelim. Gök mavisi. Kıpırdama. Tamam. Birkaç küçük dokunuş. Tada! Şimdi kendimi çok güzel hissediyorum. Artık beni hak etmiyor. Merhaba güzelim. Benimle bir randevuya çıkmak ister misin?
Yeah.
Hey tatlım. Evet hanımefendi. Bu senin için. Gel salonumda çalış.
Bye.
İlk maaşım. Tebrikler Emma. Lalilu, hazırlanmama yardım eder misin? Bir renk örneği paleti yapalım. Bir kalp şekli keselim. Bir saç teli yapıştıralım. Kumaş parçaları ekleyelim. Bu bir stil seçmeye yardımcı olacak. Al bakalım. Teşekkür ederim Lalilu. Çok güzel oldu.
Yardım edin.
Son umudum sizsiniz. Bir şeyler bulacağız.
Thank you.
Ne zor bir seçim. Ah, bu mükemmel. Süper. Şimdi sadece rahatlayın. Saçınızla başlayacağım. Bir maskeyle başlamalıyız. Biraz. Sadece birazcık. Bu saçınıza yardımcı olacak. Nazikçe yayalım. Neredeyse bitti. Fırçayla bir geçiş. Gözlerimi açabilir miyim? Önce makyaj. Emin misin? Profesyonellere güvenin. Cildinizi temizleyelim. Ne yaptığımı biliyorum.
Oh, yeah, okay.
Kaşları şekillendirelim. Biraz parıltı, yanaklara allık sürelim. Neredeyse hazır mı? Sadece son dokunuş, dudak parlatıcısı zamanı. Şimdi maskeyi çıkarabiliriz. Vay, harika. Saçlarım çok ipeksi hissediyor. Sizin için binlerce öpücük. Bir fotoğraf çekmeliyiz. Memnun kaldınız mı? Blogumda herkese sizden bahsedeceğim. Alın, bunu hak ettiniz.
Wow.
Vay, ne büyük bir bahşiş. Emma beni parlattı. Vay canına. Ben de istiyorum. Ben de. Endişelenmeyin. Herkesi güzelleştirebiliriz. Başlamaya hazır mısınız?
Yay!
Bir, iki, voila.
Ben sevimli bir kedicik gibi oldum.
Sıradaki kim?
Ben.
No, me.
Hayır, ben. Ultra hız modu. Kıpırdama. Vız. Neredeyse bitti. Bir bakın. Çok zarif ve çok parlak.
Buna bayıldım.
Hadi al bunu küçüğüm. Beğenmenize çok sevindim. İnsanları mutlu edebilirim. Kazandığım para. Bunu neye harcamalıyım?
Wow.
Hayallerimin elbisesi. Muhteşem. Emma, çok çalıştın. Parayı ver.
What?
Peki ya ben? İşte senin payın. Bu çok az. Elbise için yeterli değil. Bu adil değil. Ağlama tatlım. Bizimle gel. Hadi ama. Şu gözyaşlarını silelim. Çok az para kaldı. Sorun değil. Lali kadabra.
Wow.
Lalilu. Yeni bir kıyafete ihtiyacım var. Bir tane seçelim.
Uh-huh.
Vay! Bunu istiyorum. Tam benim bedenim. Onu alacağım. İşte ayakkabılar. Fena değil, değil mi? Bir önlük de alabilir miyim? Kumaş ve iplik lütfen. Hiya! Tamam. Kesebilir misin? Çıt çıt.
Yay!
Voila! Lütfen saçıma yardım et. Tamam. Saçı fırçalayalım.
Amazing.
Makyaj sanatçısı aletleri hazır. Müşteriler bekliyor. Of, başlama zamanı. Ha? Burada neler oluyor? Ben hazırım. Muhteşem Roxy ile son dakika haberleri. Bu harika görünümü kim yaptı? Viral oldu. Bir şey söylemek ister misiniz?
Hey.
Evet, lütfen konuşmama izin verin. Bu benim eser... Ben. Makyajı ben yaptım. Üzerinde çok çalıştım. Tıpkı diğer tüm görünümler gibi. Bunu çekiyor musun?
Buradayım. Sadece bana bakın.
Ama bu doğru değil. Bunlar benim tasarımlarım. Emma.
Kovuldun.
Bye.
Ne? Ama neden?
Dışarı.
Bu hiç adil değil. Lütfen onu çekmeyin ve onu dinlemeyin. Yalan söylüyor. Nasıl bu kadar başarılı oldunuz? Beni dinleyin.
Sen hala burada mısın?
Lütfen.
Senden bıktım.
Hayır. Lütfen bunların benim tasarımlarım olduğunu yorumlara yazın. Lütfen. Hiç adil değil. Ha? Şimdi bir de yağmur yağıyor. Yolunda giden bir şey olmayacak mı? Bu resmen kariyeri bitirecek bir şey.
Kimsenin bana ihtiyacı yok. Bu niye böyle oldu şimdi? Bugün gerçekten kolay olmadı. Evet, evet.
What?
Kesinlikle. Tatlım, sorun ne? Emma, iyi misin? Ağlama. Gel otur. Kovdular. Kes şunu. Her şey yoluna girecek. Al, biraz kahve iç. Size sahip olduğum için çok şanslıyım. Televizyon izlemek ister misin?
Okay.
Moda haftasının başlangıcına hoş geldiniz. Roxy, başarılı olmak zor mu? Evet. Ne? Orada sen olmalıydın. Hepsi geçmişte kaldı. Bu senin şansın. Ama hiç modelim yok. Tatlım, yanılıyorsun. Biz senin modellerin olacağız. Siz benim kahramanlarımsınız. Değişim zamanı. İşte başlıyoruz. O yanaklara allık sürelim. Birkaç dokunuş daha. Tada!
Wow.
Harika makyaj. Şimdi sen anneciğim. Buraya biraz daha bir yıldız gibi görünüyorum.
I like it.
Tamamen harika. Kıyafetleri dikme zamanı. Burada neyimiz var? Hangi kumaşı seçmeliyim? Belki bu. Evet. Al bakalım. Süper sevimli. Bu renk senin için mükemmel.
Good.
Hadi başlayalım. Makasla kırt kırt. Deneme zamanı. Bu katlamayı düzeltelim. Voila! Yeniden yirmi bir yaşında gibi hissediyorum.
Wow.
Vay canına. Benim kıyafetim de harika. Emma, gösteri yakında başlıyor. Hazır değilsin.
Okay.
Acele et. Şimdi kendine ilgilen, tamam mı? Önce ne yapmalıyız? Topuzları açalım. Saçı kıvıralım.
Excellent.
Vay, buna bayıldım. Yeni bir kıyafete geçelim. Vız! Aa, teşekkür ederim. Süslemeleri ekleyelim. Parlak fırfırlar. Sevimli fiyonk ekleyelim. Ekstra parlaklık için parıltılar. Oh la la! Teşekkürler Lalilu. Ben kaçtım. Gösteriye başlama zamanı. Teşekkür ederim. Hepinizi seviyorum. Moda haftası nasıl gidiyor? Neler oluyor? Herkes donsun. Gerçek gösteri devam etmeli. Bu gizemli konuklar da kim? Nereden çıktılar? Bu ne? Bunu çekiyor musun? Woohoo! Büyük giriş.
Yol verin. Görmek istiyorum. Çok güzel. Tıpkı onun gibi olmak istiyorum. Adalet yerini bulmalı.
Hayır. Şimdi ne yapacağım? Hakikat anı geldi.
Yippee!
Aa, söyleyecek bir şeyim var. Siz kimsiniz? Bu tasarımların arkasındaki gerçek sanatçı benim. Bu görünüm de Emma tarafından tasarlandı. Onu ben de tanıyorum. Bu harika bir haber.
Eyvah, kaçma zamanı. Dur, o kupa senin değil. Geri verin hanımefendi.
What?
Emma, bu kupa senin.
Teşekkür ederim tatlım.
Çok güzelsin.
Wow!
Büyüdüğümde senin gibi olmak istiyorum.